Selamlar değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz çok lezzetli, nefis bir ana yemek tarifiyle geldim. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına da detaylı bir şekilde ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Bütün sebzelerimi hazırladım, güzelce yıkadım ve şimdi hemen doğrama aşamasına geçiyorum. Ben bu tarifte 5 tane orta boy patates kullandım. Patateslerimizi çok küçük olacak şekilde doğrayalım. Büyük doğramıyoruz. Bütün malzemelerimizin küçük küçük olması gerekiyor. Kişi sayınıza göre malzemeleri yarıya indirebilirsiniz eğer çok fazla yapmak istemiyorsanız. Bu vermiş olduğum ölçülerle en büyük dikdörtgen fırın tepsisini dolduracak kadar yemeğimiz oluyor. Dediğim gibi daha az kişiyseniz malzemeleri yarıya indirebilirsiniz. Patateslerimin hepsini küçük küçük olacak şekilde doğradım. 2 tane kapya biber kullanacağım. Yine onları da aynı şekilde ince ince doğruyorum. Doğramış olduğumuz bütün malzemelerimizi pişireceğimiz fırın tepsisine koyacağız ve aynı tepside karıştırıp güzelce fırında pişireceğiz. Kapya biberlerimi de doğradım. Yine onları da tepsime alıyorum ve 10 tane yeşil sivri biber kullandım. Onları da küçük küçük olacak şekilde doğruyorum. Biberleriniz çok büyükse 7-8 tane bile yeterli olacaktır. Acı seviyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz. Benim kullanmış olduğum biberler tatlı biberdi. 2 tane orta boy kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğrayıp onu da içerisine ilave edeceğim. 3-4 diş de sarımsak ekleyeceğiz tarifimize. Sarımsakları da yine küçük küçük olacak şekilde doğrayalım. Daha fazla sarımsak da kullanabilirsiniz. Benim evde 3 tane kalmış. Eğer varsa 5-6 tane sarımsak kullanabilirsiniz. 3 tane büyük boy domates kullanıyorum. Domateslerimin kabuklarını soymadan yine küçük küçük olacak şekilde doğruyorum.
Bütün sebzelerimi doğradım ve tepsime aldım. Şimdi üzerine yarım kilo kıyma ekleyeceğim. Ben orta yağlı bir kıyma kullandım. Şimdi diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası koyuyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Kullanmış olduğum çay bardağı ölçüm 100 milim. 1 su bardağı su ekliyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüm 200 milim. Son olarak baharatlarını ekleyeceğim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve kırmızı toz biber ekledim. Güzelce harmanlayacağım. Bütün malzemelerim birbirine karışana kadar. Çok sulu bir yemek olmuyor. Böyle hafif katı kıvamlı ve inanılmaz lezzetli bir ana yemek oluyor. Eğer daha önce hiç denemediyseniz mutlaka deneyin. Özellikle böyle kalabalık misafirleriniz için tercih edebileceğiniz nefis bir ana yemek tarifi. Yapımı da gördüğünüz gibi çok pratik. Bütün malzemeleri doğruyoruz, karıştırıyoruz ve hemen fırına veriyoruz. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca bu şekilde karıştırdım ve bütün malzeme birbirine güzelce karıştı. Artık tepsime bu malzememi düz bir şekilde yerleştireceğim. Her yerin eşit olmasına dikkat edelim. Bu şekilde hem görüntü olarak da güzel olacaktır, hem de her yeri eşit bir şekilde pişecektir. Üzerini tamamen düzelttikten sonra bir yağlı kağıdı suyla ıslatalım ve suyunu tamamen sıkalım. Bu şekilde üzerinde daha iyi duracaktır. Üzerini tamamen yağlı kağıtla kapattıktan sonra önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yemeğimizi yaklaşık 1 saate yakın pişirmemiz gerekiyor. Sonrasında fırından alarak üzerine biraz kaşar peyniri rendesi serpeceğiz. Bu şekilde çok daha lezzetli olacak. Yaklaşık 1 saattir yemeğim fırında pişiyor. Hemen şöyle açtım ve üzerindeki yağlı kağıdı alacağım. Dediğim gibi üzerine kaşar peyniri rendesi serpeceğim ve lezzeti ikiye katlanacak. Hem de üzeri biraz daha kızaracak.
Evet, şimdi üzerine böyle aralıklı olacak şekilde kaşar peynirini serpiştiriyorum. Kaşar peynirini koyduktan sonra da bir 15 dakika kadar daha pişti. Yani toplamda 1 saat 15 dakikada yemeğim hazır oldu. Tekrar fırına veriyorum ve hem kaşar eriyecek, hafif de kızardıktan sonra artık yemeğim hazır olacak. Yemeğim hazır. Hemen fırından çıkarıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. İnanın çok lezzetli, çok pratik bir yemek oluyor. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra da olumlu veya olumsuz geri dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Hemen şöyle servis tabağıma alıp sizlere yakından da göstermek istiyorum. Yanına bir pirinç pilavı yapabilirsiniz. Bir de cacıkla muhteşem bir menü olacaktır. Servis ederken böyle bir kaşık yardımıyla keserek servis ederseniz çok daha rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bıçakla keserken dağılabiliyor ama böyle bir spatula ile ya da kaşıkla keserek alırsanız hiç bozulmadan servis edebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Bana destek olmak isterseniz eğer videolarımı gördüğünüz zaman beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Bu şekilde bana destek vermiş olursunuz ve videomda sizin sayenizde daha çok kişiye ulaşmış olur. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini de açarsanız yeni gelecek birbirinden güzel tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Tarifle ilgili sorularınız varsa lütfen onları da bana yorumlar kısmından yazın. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.